Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddaada maç sonucu nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Bu anlatacağım maç sonucu bulma yönteminde ise kodlara bakaraktan bulacağız arkadaşlar. Kodlara bizim YouTube kanallarımızdaki şu anda ekrana gelen işaretli videoları gidip kodları nasıl göreceğinizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Buralara gidip bunları kendiniz uygularsanız kodları nasıl göreceğinizi bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burası bizim WhatsApp gruplarımızdan sadece bir tanesi. Burayı dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerekiyor. Çünkü hem kendimizin oynadığı hem de gruplarımızda paylaştığımız kuponu nasıl bulduğumuzu sizlere anlatacağız. Yani burada yüzde doksanın üzerinde, eğer ki doğru bir şekilde anlayabilirseniz yüzde doksanın üzerinde gelme olasılığı olan maç sonucu kod şikesini sizlere vereceğiz arkadaşlar. Mesela bakın arkadaşlar, şu an bir tane kupon paylaşılmış. Maç dakika seksen birde ve bir sıfır deplasman yeniyor. Biz dört nokta yedi orandan arkadaşlar maç sonucu beraberliğini grubumuzda paylaştık. Dakika seksen bir, ona göre hızlı bahis alın, bol kazançlar diliyoruz diyerekten de bilgilendirmesini yaptık. Şimdi arkadaşlar maç demek ki yirmi iki otuz sekizde seksen birinci dakikadaymış. Bunu istediğiniz analiz uygulamasından gidip kendiniz teyit edebilirsiniz. Burada arkadaşlar aşağı doğru indiğimde kuponun gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz. yirmi iki elli üçte kupon gelmiştir, tebrikler diyerekten de grupta bilgilendirmemizi yaptık. Burada arkadaşlar yirmi iki elli üçte maç bittiyse burada zaten maç başlama saati de yazıyor. yirmi bir sıfır sıfırda başladı maç diye. Burada arkadaşlar yirmi bir sıfır sıfırda başlayan bir maç yirmi iki otuz sekizde arkadaşlar dakika seksen birdeymiş. Bunu istediğiniz analiz uygulamasından gidip teyit edebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir yalan, herhangi bir alavere dalavere yok. Burada her şey gözünüzün önünde. Normalde grubumuzda göstermeyecektim sizlere. Direkt taktiği anlatacaktım. Fakat kanıtlı olsun diye bir şeyler kendimizin oynadığını ve gruptaki arkadaşlarımızın da oynadığını sizlere göstermek istedim. İlk öncelikle burada arkadaşlar bu maça iyi bakın. Bu maçtan örnek göstereceğim sizlere. Stuttgart iki, Bundesliga üçüncü ligden arkadaşlar karşılaşmamız. Birazdan da maç başlama saatlerini, gol dakikalarını hepsini sizlere göstereceğim. Gol dakikası zaten doksanda geldi. Yani biz seksen birde başta paylaştık kuponu. yedi sekiz dokuz dakika sonrasında ise kupon geldi arkadaşlar. bir bir oldu. Sonra uzatmalarda artı beş verdi. Uzatmalarda gol olmadı. bir bir bitti arkadaşlar karşılaşma. Birazdan tüm detaylarını göstereceğim sizlere. Şimdi anlatmaya başlamadan önce bir WhatsApp iletişim hatlarımızı sizlere paylaşalım. sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz birinci iletişim hattımız. İkinci WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altı arkadaşlar. Bizlerle bu numaralar üzerinden iletişime geçip siz de bu gruplar hakkında bilgi alıp gruplara katılıp kazanç sağlayabilirsiniz. Eğer ki WhatsApp kullanmıyorsanız da Instagram sayfamız üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Bahis Kulübü olarak aratarak bulabilirsiniz. Veyahut da yorumlardaki linke tıklayarak sizler direkt bizim Instagram profilimize gidip takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Tekrar WhatsApp iletişim hatlarımızı sizlere hızlı bir şekilde söyleyeyim. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altı birinci iletişim hattımız. İkinci iletişim hattımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, analiz uygulamamıza geldik. Şimdi arkadaşlar bir önceki videoda farklı kodlar ile aynı maç sonuçlarını, ilk yarı skorunu, ikinci yarı skorunu, I M S'sini nasıl bulabilirsiniz sizlere bunu anlatıp bunu göstermiştim. Şimdi ise arkadaşlar aynı kodları kullanaraktan maç sonuçlarını nasıl bulabilirsiniz sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Bunu anlatacağım ilk maçta arkadaşlar Bundesliga ikinci ligden Hannover doksan altı karşılaşması. Şu şekilde maçımızın üstüne tıkladım. İddaa bölümüne geliyorum arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum. Burada önemli olan iki tane kod var arkadaşlar. Bu iki tane kodumuz I M S kodları ve skor kodları. Bunları arkadaşlar skor kodları e, sahadan ve Maçkolik'te eski sürümlerde gözükmüyor. Diğer bahisler gözüküyor fakat skor bölümü orada yok. Onun için de Maçkolik'in web sitesinden bunları kullanabilirsiniz. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada, burada arkadaşlar ilk yarı maç sonucu kodlarımıza bakıyoruz. iki yüz doksan bir doksan iki. Bizlere burada sadece lazım olan kodlar arkadaşlar ilk iki kod ve son iki kod ve bunların sıralaması. İlk iki kodumuza bakıyoruz. yirmi dokuz doksan iki arkadaşlar. Şikeli maçlarda ve maçların çoğunda arkadaşlar genellikle I M S'nin I M S maç sonucu kodlarının burada sonundaki iki rakamı iki rakam üste çıkar. Burada iki ise dört olur, dört ise altı olur, altı ise sekiz olur. Bunu da bir köşede kafanızda not olarak kalsın. Buradaki kodlarımız yirmi dokuz doksan iki. Ortadaki kodu önemsemiyoruz arkadaşlar. Maç skor kodlarına geliyoruz. Maç skor kodlarımız yirmi dokuz doksan dört. Bunu da bir köşeye not aldık arkadaşlar. Maçımız iki iki berabere bitti. İlk yarı bir sıfır deplasman, ikinci yarı iki ikilik skorla berabere bitti ve üç nokta elli orandan arkadaşlar kuponumuz geldi. Şimdi aynı kodlara sahip sizlere bir maç daha göstereceğim. Bu maçımız da arkadaşlar grubumuzda paylaştığımız maç Bundesliga üçüncü ligde arkadaşlar. Stuttgart iki karşılaşması. O da bir bir bitti. Şimdi arkadaşlar iddaa bölümüne geliyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Kodlarımızı sizlere gösteriyorum. yirmi dokuz doksan iki arkadaşlar. Bir önceki maçımızın kodları şu anda ekrana tekrar gelsin. Aynı kodlara sahip. Sadece ortadaki rakam bir önceki Hannover karşılaşmasında birdi. Burada Stuttgart karşılaşmasında beş. Bu ortadaki rakamın çok fazla bir önemi yok arkadaşlar. Sadece ilk iki kod ve son iki kodun aynı kodların sıralaması aynı olacak. Yani yirmi dokuz doksan iki ise bir önceki maçta yirmi dokuz doksan iki olacak. Aynı şekilde olacak. Skor kodlarına geldiğimizde yirmi dokuz doksan dört kodlarını görüyoruz. Zaten bir önceki maçımızda aynı şekilde yirmi dokuz doksan dört kodlarına sahipti. O maç berabere bitti. Bu maç da berabere bitti. Çünkü arkadaşlar iki maç da ayarlı bir şekildeydi. İkisi de berabere bitecekti.
Şimdi arkadaşlar burada önemli olan kısım maç başlama saatleri ve ligler. Maç başlama saatlerini canlıdan bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Can, nasıl canlıdan bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz? Şu şekilde. İlk öncelikle Hannover doksan altı karşılaşması arkadaşlar saat yirmi otuzda başladı. Yani burada arkadaşlar Stuttgart karşılaşmasından yarım saat önce başladı. Yani yarım saat önce Hannover doksan altı karşılaşması bitti. Orada arkadaşlar maç sonucu berabere bittiğini biz fark ettik ve daha sonrasında Stuttgart karşılaşmasında beraberliğini grubumuzda paylaştık. Maçın son dakikalarında gelen gol zaten Stuttgart arkadaşlar ilk golü o attı. İlk golü o attı fakat dakika seksende mi yetmiş dokuzda mı ne attığı için arkadaşlar çok fazla bir orana sahip değildi. Şu şekilde göstereyim sizlere hatta gol dakikasını dostlar. Gol dakikasına bakın arkadaşlar. Dakika seksen birde attı. Dakika seksen birde attığı için arkadaşlar burada oran yükseldi. Dakika seksende zaten beraberlik oranı bir kırktı. Biz golün gelmesini bekledik bilerek. Çünkü gollü beraberlik olacağını biliyorduk. Çünkü bir, bir önceki maç gollü beraberlik olarak bitti. Dakika seksen birde arkadaşlar gol geldi. Biz de dört nokta yedi orandan hem kendimiz oynadık hem de grubumuzdaki insanlara paylaştık. Dakika seksen dokuzda ise diğer gol geldi arkadaşlar. Maç bir bir bitti. Artı beş verdi. Burada arkadaşlar artısı gözükmüyor galiba ama artı beş verdi. Artı da hiçbir şekilde gol olmadı ve maç bir bir sonuçlandı. Burada önemli olan şey maç saatlerinin başlangıç ve sonlarını denk getirmek. Eğer ki daha öncesinde bitiyorsa maç başlamadan önce isterseniz kombine yapabilirsiniz, isterseniz canlıdan tek maç olarak da oynayabilirsiniz. Burada canlıdan denk geliyordu. Çünkü birinin maç başlama saati yirmi bir, diğerinin ise yirmi otuz arkadaşlar. O yüzden burada yirmi otuza göre başlayan maçta takip ediyoruz. Maç sonucu ne biterse diğer maçı da aynı şekilde canlıdan o maçın sonucunu alıyoruz. Oradaki maç karşılıklı gol var ve beraberlik gitti. Bu karşılaşmamızda karşılıklı gol var ve beraberlik bitti. Burada önemli olan bir diğer nokta ise arkadaşlar ligler. Bunlar arkadaşlar aynı lig içerisinde çalışmıyor. Aynı lig içerisinde çalışmıyordan kastım şu şekilde. Premier Lig'de baktınız mesela iki tane aynı koda sahip ama ikisi de Premier Lig takımı. Yani şu şekilde düşünün. Bir tanesi Manchester City karşılaşması, diğeri ise Manchester United karşılaşması diyelim. Bu iki karşılaşmanın kodları aynı. Bu bizim işimize yaramaz arkadaşlar ve bunların sonuçları aynı bitmeyebilir. Bu aynı sonuçta bitecek maçlar için arkadaşlar farklı liglerde olması gerekiyor. Mesela burada diyebilirsiniz ki birisi Bundesliga liginde, ikisi de Bundesliga liginde, fakat burada arkadaşlar ligin farklılığı var. Birisi ikinci ligde, birisi üçüncü ligde.
Bu şekilde oldu mu bu kodlar gelir arkadaşlar. Çünkü kodlar liglere göre ayrılır. Liglere göre ayrıldığı için de arkadaşlar aynı lig içindeki kodlar birbirine benzer olsa da bizim pek bir işimize yaramaz. Fakat farklı liglerdeki kodlar aynı olursa o bizlere o maçların sonuçlarının aynı biteceğini bizlere gösterir. Genelde arkadaşlar hafta sonları birçok maç olduğu için aynı ligde denk geliyor. Fakat burada arkadaşlar önemli olan şey ayrı ayrı liglerde bulmak. Mesela burada bir mesela Türkiye Ligi'nde buldunuz, Türkiye Süper Lig'de buldunuz ve aynı kodun e, diğer ligi Türkiye birinci Lig. Olur arkadaşlar. O zaman kupon gelebilir. Burada olduğu gibi Bundesliga ikinci ligde bulduk. Bu üçüncü ligdeki kuponu oynadık, geldi. Bunun gibi olursa kazanabilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi aynı lig içerisinde bulursanız kazanamayabilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bunun haricinde her ligde çalışıyor. İstediğiniz ligde deneyebilirsiniz. Ondan yana hiçbir sorun, sıkıntı yok arkadaşlar. Eğer ki anlamadığınız bir nokta varsa yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız. Daha da fazla lafı uzatmıyorum. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız herkese bol şanslar, herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.